2025 LGS sonuçlarında 719 öğrencinin birinci olduğu, sınavı fulledi. Yani soruların tamamını çözdüğü söylendi ve bu yıl oldukça da zor bir yıldı. Peki bu birinciler okullara nasıl yerleşecek? Şimdi Galatasaray Lisesi, Kabataş, Ankara Fen, İzmir Fen, Türkiye'deki önde gelen okulları sıraladığınızda, daha doğrusu tercih edilen okulları sıraladığınızda kontenjanlar 719 öğrenci yerleştirmek için yetmeyecek gibi duruyor. Peki bu öğrenciler neye göre sıralama yapacak arkadaşlar? Neye göre bu öğrenciler tercih edilecek? 1. Arkadaşım hepsinin puanı da eşit. Peki burada neye bakacaklar Milli Eğitim? Puanı eşitse eşit olan puanların daha sonra diploma notu. Senin diploma notun 99, benimki 100, öncelik bana tanınıyor. Puanlarımızın ikisi de eşit. 100'e 100 geldi. 8. sınıf başarı puanı. İkimizin de hangisi yüksekse o girecek. Eğer 8. sınıf puanlarda eşitse 7'ye, 7 de eşitse 6'ya, 6 da eşitse arkadaşlar dikkat edin, 8. sınıftaki özürsüz devamsızlığına bakılacak. Yani her şeyimiz eşit, 100, 100, 100, 100 puanlarıyla gelmişiz. Ben bir gün devamsızlık yapmışım, sen yapmamışsın, sen kazanıyorsun. Ve devamsızlık da eşitse eşit olanların o liseyi kaçıncı sırada tercih ettiği ve aynı sırada tercih edenlerin doğum tarihine, yani en son yaşına kadar bakılacak. Yaşı küçük olan öncelik tanınacak. Yani böyle bir sisteme girdik. Peki ben size bir soru soruyorum. Burada da eşitlik sağlanırsa yazı turaya kadar gidermiş.